Yeni Omo Express Fresh. Omo'nun en kısa program için tasarlanan ilk deterjanı. Ter gibi görünmeyen kirleri on beş dakikada yok eder. Kötü koku karşıtı Fast Clean teknolojisiyle hızlı temizlik ve ekspres ferahlık sağlar. Yeni Omo Express Fresh. Hız hiç bu kadar iyi olmamıştı.
Lipton Ice Tea kutularından muhteşem hediyeler kazan. Üstelik boş yok. Hemen Kazandırıyor indir. Şifreni okut. Kazan.
Tanıştıralım. Flamin' Hot lezzeti. Acı yok dediler. Acı benim göbek adım dediler. Benzersiz lezzete karşı koyamadılar. Senin vazgeçemediğin Flamin' Hot lezzeti hangisi?
Kediniz hiç bu kadar müthiş hissetmiş miydi? Perfect Fit. Bütün vücut sağlığını destekler.
Saçım güçlüyse ben de güçlü hissederim. Yıpranmasına asla izin vermem. Yeni Gliss dördü bir arada saç maskeleri haptik sistem teknolojisiyle mikro bağlar oluşturarak saç yapısını güçlendirir. Yüzde yüz daha güçlü saçlar. Gliss, her sen için.
Aks'ın yeni premium kokularıyla tanış. Yeni Axe Premium Collection. Parfüm kadar çekici kokular.
Kıyafetlerinizin ilk günkü büyüleyici hissi artık yok mu? Perwoll kıyafetlerinizi sadece on yıkamada yeniler. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Sımsıcak bir dokunuş gibi gelir gel de gülümseme.
Cumartesi akşam vereceğim davette siz yeni komşularımla tanışmaktan mutluluk duyacağım. Geliriz tabii ki.
Çok sevindim Meyra Hanım.
Bu kadında bir şey var ama çözeceğim.
Ay! Dur, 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 dur. Açık renk bu, açık renk. Ay böyle olmaz. Şimdi çamaşır suyunu beyaz sabunla şey yapacaksın. Onu böyle için. Asla hata yapmamamız lazım. Bütün gözler üzerimizde olacak.
Songül Hanım. Songül Hanım, sizi yeni iş ortağımla tanıştırayım. Songül Hanım.
Songül, sen ne yapıyorsun burada?
Kirli Sepeti yeni sezonuyla sekiz Eylül Pazar akşamı Now'da.
Ben Hüseyin Bolt. Dünyanın en hızlı insanı. Hayatta hızlı olmayı her zaman, her yerde severim. Ve artık benim kadar hızlısı çıktı. Yeni Omo Express Fresh. Omo'nun en kısa program için tasarlanan ilk deterjanı. Ter gibi görünmeyen kirleri on beş dakikada yok eder. Kötü koku karşıtı Fast Clean teknolojisiyle hızlı temizlik ve ekspres ferahlık sağlar. Yeni Omo Express Fresh. Hız hiç bu kadar iyi olmamıştı.
Bugün Rexona ile gri tişört testi yapacağız. Rexona'nın üstün korumasını hep birlikte görelim.
Rexona'nın yetmiş iki saat kesintisiz korumasıyla. Kesintisiz hareket.
Kazanan Rexona.
Kesintisiz hareket, kesintisiz özgüven.
Başka çay isteyen var mı?
Tavadaki kirler kurumuş bile. Bulaşık teliyle iyice ovalamak gerekecek.
Dert değil, Pril çözer.
Yeni Pril Ultra Güç, daha yoğun köpüren formülü ile kırk sekiz saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
Vay, işte bu kadar kolay. Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra Güç.
İlk buluşmaya geç kalmak olur mu Mete? Sting'le ver coşkuyu. Vay, Mete coştu, motoru da coşturdu. Denizde fırtına gibi ilerliyor. İskeleye ulaştı bile. Kendi coştu, tribünleri de coşturdu.
Magnum'la bu yıl Haz'ın hediyesi çok. Magnum çubuklarındaki şifreyle her biri iki yüz bin lira değerinde otuz Magnum karttan birine sahip olmak için çekilişe daha sık katıl, şansını artır. Magnum.
Saçım güçlüyse ben de güçlü hissederim. Yıpranmasına asla izin vermem. Yeni Gliss dördü bir arada saç maskeleri haptik sistem teknolojisiyle mikro bağlar oluşturarak saç yapısını güçlendirir. Yüzde yüz daha güçlü saçlar. Gliss, her sen için.
İnsan formasını koklayıp memleketini özler mi?
Bingo değil mi bu?
Tabii ki bingo. Koklar koklar hasret gideriz artık.
Bingo yumuşatıcı, keratin ve enzim içeren formülü çamaşırların rengini, şeklini ve dokusunu korur. Mis kokusu uzun süre kalır. Tertemiz duyguların sponsoru Bingo.
Bülent Bey, hoş geldiniz. Ama çok ciddisiniz.
Yatak ciddi bir iştir dediniz.
O bizim işimiz. Siz rahat olun.
Ben rahatım zaten.
Aşk Armis'le yaşanıyor güzelim. Armis bana, ben Armis'e özelim. Armis'le uykuya doydu gözlerim. Uykunun adıdır Armis.
Armis.
Hala kısa programda yıkamayan var mı? Uğraşan Giller ailesinin kuralları belli.
Biz makinede bulaşıkları hep yoğun programda yıkarız.
Peki pratik giller?
Ben en zorlu bulaşıkları bile kısa programda Fairy ile yıkıyorum. Kusursuz temizlik sağlıyorum. Hem enerjiden hem de zamandan kazanıyorum.
Hadi makinenin içine bakalım. Zorlu yemek kirlerinde bir numara Fairy Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de bir numarayı seçin, kısa programa geçin. Fairy Platinum Plus, zorlu yemek kirlerinde bir numara. Kısa programda bile.
Saçlarında hafifliğin gücünü hisset. Yağlanma karşıtı bakım için L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Pure. Salisilik asit ve hyaluronik asit içeren formülüyle ikili etki. Saç diplerini yağdan arındırır, saç boylarına nemini geri kazandırır.
Elsev'den yeni Hydra Pure. Çünkü biz buna değeriz.
Bin yol buluruz sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir. Persil Jel hızla çözünerek kumaşın ve makinenin derinliklerine iner, kir ve kötü kokuları giderir. Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin.
Zeynep hayal ettiği gibi öğretmen olabilsin diye bir araya geliyoruz.
Eğitime devam diyerek depremden etkilenen çocuklara birlikte destek olalım.
Halit Ergenç ve Ceyda Düvenci'nin sunumuyla ünlü konukların destek vereceği Bir Destek, Bir Gelecek Eğitime Devam bağış yayını Çarşamba akşamı Now'da.
Hazırlıklar tamam. Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında şehirde Pablo Picasso var. Pablo Picasso, resimden seramiğe bir serüven, Ankara, İstanbul, İzmir ve Antalya'da sanatseverleri bekliyor. Ayrıntılı bilgi için kültür yolu festivali nokta com. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Sımsıcak bir dokunuş gibi gelir, gel de gülümseme.
Magnum'la her ısırık başka bir haz modunun kapısını açar. Bazen chill, bazen euphoria. Ve hazın kapıları da iki Porsche Taycan'a açılır. Çubuklardaki şifreyi magnum nokta com nokta tr veya Algida ile kazan uygulamasından gönder. İki Porsche Taycan'dan birini kazanma şansı yakala. Magnum.
Saçım güçlüyse ben de güçlü hissederim. Yıpranmasına asla izin vermem. Yeni Gliss dördü bir arada saç maskeleri haptik sistem teknolojisiyle mikro bağlar oluşturarak saç yapısını güçlendirir. Yüzde yüz daha güçlü saçlar.
Gliss, her sen için.
Tavadaki kirler kurumuş bile. Bulaşık teliyle iyice ovalamak gerekecek.
Dert değil, Pril çözer.
kırk sekiz saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
İşte bu kadar kolay.
Yeni Pril Ultra Güç.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Güne güzel başlamanın artısı içim rahat laktozsuz sütle hafif hissetmek. E güneşle yürümek de bir artı. Sevdiklerinle özlem gidermek de. Laktozsuz sütün artısı şişkinlik olmadan kolay sindirim. İçim rahatla, hayata dolu tarafından bak.
Hacimsiz ve kuru saçlar. Sebebi nemini kaybetmiş saç derisi. Yeni Clear Woman Hyaluron Nem Terapisi, içerdiği hyaluronik asit ve seramidle kuru saç derisine nemi hapseder ve kırk sekiz saat boyunca koruma sağlar.
İnternetten sen iste, gelsin hemen evine sihirli bir sürprizle Madame Coco.
Yeni Domestos köpük gücü. Ters kullanılabilir şişesiyle temizlikte tüm kuralları alt üst edin. Daha fazla alan kaplayan yoğun köpüğüyle ulaşılması en zor yerlere ulaşır, mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürür. Maksimum hijyen sağlar. Yeni Domestos köpük gücü. Durdurulamaz.
Aks'ın yeni premium kokularıyla tanış. Yeni Axe Premium Collection. Parfüm kadar çekici kokular.
En iyi performansa ulaşmak için tüm vücudunu en iyisiyle hazırlaman gerekir. Bu yüzden bizim için en iyi ağız bakım rutini Oral-B iO şarjlı diş fırçası ve Oral-B diş macunu. Daha güçlü ve beyaz dişler için sen de şampiyon gibi fırçala. Oral-B'nin yıllardır triatlona kattığı güç şimdi Olimpik ve Paralimpik oyunları Paris iki bin yirmi dört yolunda. Şampiyonların tercihi Oral-B. Hepsi buradan yapacağın her Oral-B alışverişiyle spora sen de destek ol.
Bin yol buluruz sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir. Persil Jel hızla çözünerek kumaşın ve makinenin derinliklerine iner, kir ve kötü kokuları giderir. Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin.
Persil Jel şimdi daha güçlü leke çıkarma ve parfüm etkisiyle.
Yaz en güzel armağan. Nefis kaymaklı dondurması, yüzde yüz yerli çilekli sorbesi ve mükemmel çıtırtılı külahıyla yeni Klasiko çilek kaymak. Cornetto'yla aç kalbini yaza.
Hayatım yorucu olabiliyor. Ben de saçlarım da güçlü kalmalıyız. Yeni Gliss şampuanları geliştirilmiş formülleriyle saç yapısını güçlendirir. Yüzde yüz daha güçlü saçlar. Üstelik ağırlaştırmadan. Gliss, her sen için.
Şoka gidelim.
Lektor okul gereçleri yedi lira doksan beş kuruştan başlayan fiyatlarla hem şokta hem cepte şokta.
Kıyafetlerinizin ilk günkü büyüleyici hissi artık yok mu? Perwoll kıyafetlerinizi sadece on yıkamada yeniler. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
İnsan ruhunda olmayan bir şeye dönüşmez. Kötülük senin içinde var. Bütün yaşananları unutup hayatına devam edeceksin. Söz mü?
Söz.
Kim bu çocuk? Nereden tanıyorsun?
Biz seninle tanışıyor olabilir miyiz?
Kimse bana bu kadar yaklaşamazdı.
Leyla yakında Now'da.